Evet, saygıdeğer bayanlar, baylar ve oyun severler. Oyunumuza bir önceki bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım sizin için keyifli videolar oluyordur. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, şimdi buna işaret koyalım. Direkt oraya doğru. Yani diğer malzemeler umurumda değil. Oradan çıkacak jeton çok önemli. Şu an için önemli. Çünkü artık seviye atlayacak malzemelere sahip olma zamanımız geldi. Bakın, yıkık dediğim haritayı birazdan göreceğiz. Bakın burası yıkık harita. Buraya da hatırlıyorsanız sıkıntılı harita demiştim. İşte şu malzemeler, döküntüler yüzünden bakın bunlar falan. Araçla burada ilerlemek gerçekten çok bela. Hepsine tek tek takılıyor. Motosiklet nispeten dikkatli giderseniz. Bakın görüyor musunuz? Ha, diğer yandan kazı yapmak isterseniz, yani madencilik yapayım derseniz yerin altına inmeden buradan aşırı miktarda taş, kum, demir, ağaçlarda yanık olduğu için kömür elde edebiliyorsunuz. Tabi madendeki kadar yüksek rakamlarda vermiyor ama yine de madene inmeden yüzeyde malzeme toplayayım derseniz, bakın bunlar taş, burada taş kum var anlatmıştım. Ağaçları kestiğinizde kömür düşüyor. Bakın bu demir. Bu ağaçları kestiğinizde hem tahta alıyorsunuz. Görüyor musunuz? Koşarken bile sıkıntılı bir arazi. Evet, ayıyı da gördük. Ayıdan tabii ki uzak duracağız.
Bu haritada ayı biraz fazla. Şimdi burası hiç güzel bir yer değilmiş. Bakın ben size söyleyeyim. Yani bize hazineyi verdi ama yanında da sıkıntı verdi. Bakın kesiyorum. Ağaç devrilince kömür de verecek. Kamera görüntüsünün hemen altında. Şimdi buranın üst yüzeyini bununla temizlememiz lazım. Ne zaman alta iner onu da bilmiyorum. Bakın şurada da mayın var, mayın. Bu ses rüzgarın sesi. Oraya da mayın koymuş. Şimdi ben o mayını patlatsam kim gelecek acaba? Bir bakalım. Evet, şurada bir zombi belirdi. Onun dışında bir şey yok. Biz burada o tepeden ziyade yine buralardan toprağa ulaşıp evet buralara vuramıyoruz. Eyvah eyvah. Benim buradan bir an önce çıkmam lazım. Çünkü derine düştük. Evet, görüyorsunuz. Yani her işe ayrı alet kullanmak bayağı can sıkıcı. Taşları balta hızlı kırıyor. Burada ayıya yakalanırsak oyundaki ikinci ölümümüzde %99 ihtimalle gerçekleşmiş olacak. Şu zombi biraz rahatsız edici ama hep yaklaşıyorsun diye ama maalesef en ufak bir başarı söz konusu değil halen.
Şimdi dışarıdan bakalım, bu çember bize doğru daralıyor. Bakın burada demir madeni de görünüyor. Yetenek puanlarımız hazine üzerine biraz verilmiş olsa çok daha hızlı bir şekilde buluruz. Ama daha kendimizi geliştirme aşamasında olduğumuz için oralara puan veremiyoruz. Bu yönde devam edeceğiz. Böyle gidiyor. Bakın bu alt olduğu gibi demir madeni. Evet, şurada tahmin ediyorum. Evet, bulduk. Hadi sen de bu kadar uğraşmanın sonunda kırılmadan. Çok iyi, cidden çok iyi. Bakın para öbürü kadar çok düşmedi ama gördüğünüz gibi elmas, gümüş falan düştü de şurada yine huysuz köpek var. Biz ona şimdi çok şey yapmadan bunu kabul edelim. Bunu okuyalım. Bunu da kabul edelim. Şunları bakın altında gümüş düşmüş. Ben bunu elime alacağım çünkü oradaki köpek sağa sola gezip duruyor. Bizim de o istikamete doğru yönelmemiz gerekiyor. Bakın orada.
Şuradaki çürümüş ete ihtiyacımız var. Onu alalım. O zombi köpeği de olmazsa öldürelim. Evet, hatırlarsanız bu hain oyundaki tek şimdiye kadar olan tek ölümümüz bu köpek yüzünden olmuştu. Evet, o haritanın yeri çok kötü. O şimdilik beklese de olur. Gördüğünüz gibi hazine çok kötü bir yerde. Biz diğer hazineye bakalım. Sera nereye koymuş hazineyi? Hadi Sera, mantıklı bir yere koymuş o. Evet, o da oraya koymuş. Yani nispeten olabilir gibi bir yer sanki. Şimdi bizim burada karşımıza yan görevlerden biri çıkacak gibi. İşaretlere bakıyorum yukarıdan. Pusulada gördüğünüz gibi. Evet, uçak bakın. Uçak. Şimdi şurada size anlatmıştım. Genelde salak saçmalak yerlere atıyor bu yardımları. Şimdi götürdü oraya attı. Ha yani göreceksiniz. Attığı taş ürküttüğü kurbağaya değmiyor. Değme gibi. Yani içinden doğru dürüst bir malzeme, yani birkaç parça yiyecek çıkarsa ne ala. Yoksa öyle ahım şahım hani dişe gelir bir şeyler yok. Çok ilerleyen levellerde bile çok iyi şeyler bırakmıyor. Bir seferinde Bakın takılıyoruz. Bir seferinde yiyecek bırakıyorsa ikinci seferinde biraz mühimmat bırakıyor. Yani işe yarar tek şey de Twin Brothers, ikiz kardeşlerin ikisi birden. Bakın görüyor musunuz? Buralarda dolaşmak sahiden sıkıntılı. Ama malzeme toplama açısından en iyi yerlerden bir tanesi. Yani ben madencilik yerine yüzey çöpçülüğü yapayım derseniz, ki madenciliğin de çok artıları olduğu kadar, evet bakıyoruz. Yani yine de ilk başlangıca göre fena sayılmaz. Bakın şu çok iyi bir loot oldu. O kap gerçekten önemli. Bu motosikletin şasisini nasıl üretebileceğimizi öğrendik şu anda. Şurada yükümüz biraz fazla ağır oldu ama arada bir bahsediyorum. Ben diğer oyunculardan biraz daha farklı şekilde oynuyorum. Yani belki komik gelecek, belki de inanmayacaksınız ama ben hangi oyunu oynarsam genelde dostlar, ahbaplar, aynı oyunu oynayanlar, benim de o oyunu oynadığımı bilenler genelde kendileri para malzeme için çok canlarını sıkmazlar. Çünkü bilirler ki ben her zaman hangi oyun olursa olsun önceliği loot'a verdiğim ve bir an önce oyunun yapısına göre zenginleşip en kısa sürede güçleneyim tarzında oynadığım için Sürekli ya vardır sende gibi konuşmalara muhatap olurum. Yani yok desem de zaten kimse inanmaz. Tahmin ediyorum siz de zaten anlamışsınızdır. Üzerimde ağırlık var. Bineğim yok. Hızım düşüyor. Ama buna rağmen üzerimdekileri atmayı hiçbir zaman düşünmüyorum. Bakın şurada güzel malzemeler var. Ben şu ayak üstündekileri en azından alayım. Çünkü bu istikamete bir daha ne zaman gelirim? Görev beni ne zaman buraya yönlendirir bilmiyorum. Onun için bulmuşken, evet, variller boş çıktı, avucumuzu yaladık. Bunlarla uğraşmayacağım. Taşları toplayabilirim çünkü taşlara ihtiyacımız var. Bu bina yanlış hatırlamıyorsam seviye 3 görevinin binası. 3. seviyede buna veya buna benzer bir binaya gideceğiz. Bakın o yerden mesela 6 tane barut düşüyor. Ya nedir ki 6 tane barut diyebilirsiniz ama aslında o 6 baruttan ziyade 6 nitrat, 6 kömür demek. Şimdi bir şekilde bu çarın, yani bu karakterimizin açlık olayına bir çözüm getireceğim dostlar. Olacak gibi değil çünkü. İnsan sahiden de sürekli şu konuyla uğraşmaktan rahatsız oluyor artık. Her ne kadar farkındaysanız yiyecek anlamında çok ciddi sıkıntılar çekmemiş olsak da, yani sürekli bu konunun önünüze gelmesi rahatsız edici. Evet, oklu tuzak şeması düştü. Yani oklu tuzağı nasıl üreteceğimizi gösteren şema düştü. Çok faydalı bir şey mi? Değil. Kullandım mı? Kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum. Bakın burası da mezarlık. Basılabilir yer.
Kısa süre önce zaten hep birlikte hatırlarsanız bir mezarlığı basmıştık. O sayede de epey mühimmat sahibi olmuştuk. Şu anda kullandığımız mühimmatların çoğunu oradan topladık. Şimdi bu oyundaki tavuklar tavşanlardan daha zeki. Tavşanlar genelde duruyor. Tavuklar muhakkak kaçıyor. Bakın şu sürekli önünden geçerken dikkatli olun dediğim bina bu. Bakın şu yerde gördükleriniz cesetler ve burada bakın şu bir akbaba. Şu da bir akbaba. Bu da bir akbaba. İçeride de fazla miktarda akbaba var. Biz şunların hemen etlerini toplayalım. Bakın şurada akbaba var. İçeride de kaç oldu? 7. Şurada zombi var. Şimdi 1, 2. Hah, burada. Bakın dediğim gibi 7 veya 8. Komik bir şekilde ben onu yerdeki ceset diye lootlamaya çalışırken bakın bu tarz cesetlerden de çürümüş et topluyorsunuz.
Evet, onlar orayı. Bu öldürdüğünüz zombileri lootlayamıyorsunuz. Yani zombiyi öldürdüm, ondan da çürümüş et alabilir miyim diye düşünürseniz alamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Örümcek zombi geldi. Ona karşı tüfeğimizi elimizde bulunduralım. Tabii kaçacağım için. Evet, tüccarda. Şunu da satın alalım. Bu da bulunsun üzerimizde çünkü her defasında çıkan şekerlerden değil. Pahalı ürünlerde.
State your business, fool.
Şimdi aslında motosiklet duruyor olsaydı biz bu arkadaştan satın alabilecek parayı bulmuştuk. Ama bir gün geç kaldık. Peki çok canımızı sıkmayalım. Elektroşok cihazı. Bakın elektroşok cihazı da oyunun çok kullanışsız silahlarından. Onu da tavsiye etmiyorum. Bunları da direkt satıyorum. Patlayan ok. Bunu hem ok oluyor hem de isabet ettirdiğinizde zombinin üzerinde patlıyor. Ama oyunda kullanmadığım malzemelerden birisi olduğu için bunları şu an için satmıyorum. Çünkü pahalı malzemede iksiri ve şekeri kullanıp %30 indirimle veya çok pahalı bir şey bulmuşsam %30 daha pahalı satmak maksadıyla onları tutuyorum. Şimdi buradan çıkalım.
Shit, man, I treat you that good and you don't even fucking tip me.
Şunu okuyalım. Bu tüccar gördüğünüz gibi tamamen argo konuşan küfürbaz bir tüccar.
Shit, man, I treat you that good and you don't even fucking tip me.
Onun için bu tüccarı hiç sevmiyorum. Ha, işi yapmadığımız için şu anda görev yok.
Evet dostlar, aklımıza gelmişken şuradan bisiklet üretim buraya yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi geldi. Bant, deri var depoda, bir tane buluruz. Bu var, bu var, bu var. Şasiyi yapmak için dövme demirimiz var. Deri, iki tane daha ilave derimiz varsa biz bunu yapabiliriz. Tekerleğimiz iki tane düşmüşlüğü var. Bunları üreteceğiz. Bundan da çok var. Evet. Bunları toparlayıp binek olarak kendimize bir bisiklet yapacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar diyelim. Yine bir bölüm sonu yapalım. Şu ana kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Arada bir bahsediyorum ama yani oyunla ilgili sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz ya da önerileriniz, tavsiyeleriniz olursa lütfen yorumlarda belirtin. Oradan okuyup faydalanmaya ve sizlere bildiğim kadarıyla bilgiler vermeye çalışırım. Hepinize iyi günler ve esenlikler diliyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.